Çocuklar merhaba. Bugün çocukken bizim yaptığımız bir şeyi size önereceğim. Pandemi döneminde herkes evde olduğu için tabii canımız biraz fazla sıkılıyor. O zaman can sıkıntısı için çok güzel bir önerim var. Biz çocukken günlük tutardık. Şimdi bilmiyorum kaç çocuk günlük tutuyor ama hepinizin günlük tutmasını öneririm. Günlük tuttuğunuzda anlatmak istediğiniz her şeyi ona anlatabilirsiniz. Mesela hayallerinizi anlatabilirsiniz. Biz de öyle yapıyorduk. Gelecekte ne yapmak istediğimizi anlatabiliyoruz. Çok keyifli. Ona istediğimizi anlatabiliriz. O bizi dinler. Onun zamanı var. Daha sonra hatta şöyle de yapabiliriz. Günlüğümüzde yazdığımız, hatta çizdiğimiz resimleri, o gün yaptığımız şeyleri daha sonra büyüklerimizin vakti olduğunda onlara da gösterebiliriz. Onlar da bizim yazdıklarımızı, çizdiklerimizi keyifle okurlar ve incelerler. Onlarla sohbet etmek için yeni bir konu bulmuş oluruz. Ne dersiniz?